Bak sana şimdi kimi getiriyorum Akif. Getirin misafirimizi. Buralara kadar seni kurtarmak için gelmiş.
İsmail.
İsmail ya. Baktık ortalıklarda dolaşıp duruyor, biz de aldık getirdik onu. Ama her şeyin bir karşılığı var. Oku. Yoksa gırtlağını keserim.
Tamam. Okuyacağım.
İşte böyle.
Bu mesaj Polat Alemdar'adır. yirmi dört saat içinde tüm adamlarını Kuzey Irak'tan çekeceksin. Kuzey Irak'ta tek bir adamın kalmayacak. Ve petrol sahalarını kayıtsız şartsız Şedid kontrolüne bırakacaksın. Yoksa...
Devam et, devam et. Devam et.
Yoksa adamlarını birer birer yakacağım. yirmi dört saat sonra ilk yakacağım adamın Akif olacak. Polat Alemdar'ı böyle tehditlerle dize getiremezsin.
Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden biraz motivasyon gerek. Kamerayı bu tarafa çevir. Kameraya gülümsemeyi unutma İsmail.
Hayır! Şerefsiz!
İlk seferinde okuyacaktın. Belki birkaç gün daha yaşardı arkadaşın.